Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere fen bilimleri dersinizden 1. dönemin 1. yazılı soru örneklerini anlatacağım. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Aşağıda verilen resimde ayın ana evrelerini yazınız diyor. Evet, burada güneş ışınları yazılmış. Evet, güneş bu tarafta ve ışınlar buradan geliyor. Dünya da burada. Şimdi ayın ana evrelerini hatırlayalım. Birinci olarak yeni ay evresi, ilk dördün, dolunay ve son dördün. Şimdi böyle sorularda şunu yapmalısınız sevgili öğrenciler. İlk önce güneş ile dünyanın arasındayken ay bu konumdayken yeni ay evresindedir. İlk önce buradan başlayın. Yani 3 numaralı evre şu anda burada yeni ay. Tekrar ediyorum. Güneş ile dünyanın arasında olduğu durumda ay konumu yeni ay oluyor. Şuraya yazalım. Sonra saat yönünün tersi yönde devam ediyoruz. Ve bu tarafa doğru gittiğimizde 4 numaralı evre yeni aydan sonra ilk dördün. Yani 4 numaraya ilk dördünü yazacağız. Yine saat yönünün tersine doğru devam ediyoruz. Bir hafta sonra bu 1 numaralı konumda burası da dolunay oluyor. O zaman 1 numaraya dolunay yazıyorum. Ve son olarak 2 numaralı konumda yine devam ediyorum saat yönünün ters yönde dönmeye. Burası da ne oluyor? Son dördün oluyor. Yani bu işin kolay yolu, çünkü ayın evreleri karıştırılıyor ara sıra öğrenciler tarafından. İlk baştaki birinci evreyi güneşle dünyanın arasına koyun. Sonraki evreleri böyle saat yönünün tersi yönde sırasıyla devam edin. İkinci sorumuz. Dünyadan aya bakıldığında hep aynı yüzünün görünmesinin nedeni nedir? Bunun sebebi ayın kendi etrafında, yani kendi ekseni etrafında dönme süresi ile dünyanın etrafında dolanma süresi birbirine eşit olduğu için biz dünyadan ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Şimdi bunu yazıyla yazıyorum. Evet, üçüncü soruya geçmeden önce yazdıklarımızı bir daha okuyalım, tekrar etmiş oluruz. Ayın kendi etrafında dönme ve dünyanın etrafında dolanma sürelerinin aynı olması sonucunda biz dünyadan aya baktığımızda hep aynı yüzünü görüyoruz. Üçüncü sorumuz boşluk doldurma sorusu. Buradaki kelimeleri uygun yerlere yazacağız. Birinci cümleyi okuyalım. Nokta nokta yeryüzünün yaşam kaynağıdır. Evet, hangisi olacak? Güneş olacak tabii ki. Şunu yazalım. Birinci cümleye. İkincisi, güneş nokta nokta şeklindedir. Evet, güneş küre şeklindedir. Şunu koyuyoruz.
Güneşten yayılan nokta nokta ve nokta nokta sayesinde bir ateş topu gibi görünür. Nedir bu? Isı ve ışık. Isı ve ışık diyoruz. Güneşin sıcaklığının daha düşük olduğu bölgelere nokta nokta denir. Nedir bu? Güneş lekeleri diyoruz. Güneş lekeleri. Güneş kendi ekseni etrafında nokta nokta hareketi yapar. O da dönme hareketi yapar. Şunu da çizmeyi unutmuşuz. Güneş ile dünya büyüklük olarak kıyaslanırsa güneş basketbol topu, dünya ise nokta nokta nohut tanesi ile temsil edilebilir. O zaman buraya basketbol topu yazıyorum. Buraya da nohut tanesi. Boşluk doldurma sorumuzu da bitirdik. Şimdi dördüncü soruya bakalım. Yukarıda ayın güneş ve dünyaya göre farklı konumları verilmiştir. Bakın bu kez güneş bu tarafta. Güneşin ışınları böyle geliyor. Dünya burada. Ayın konumları da böyle verilmiş. İşte 1 numara, 2 böyle gösterilmiş. Ay hangi konumdayken dünyaya dönük yüzü güneş ışığı alamaz? Bu ne demektir? Yani yeni ay konumundayken. Çünkü yeni ay konumundayken biz ayı göremiyoruz. Güneş ışığı almadığı için bize yansımıyor tabii ki. Biz de dünyadan bakınca ayı göremiyoruz. Peki bu nerede oluşuyordu? Az önceki sorumuzda da söylemiştim. Yeni ayı bulmak istiyorsak ayın dünya ile güneşin arasında olduğu konuma bakacağız. Yani burada 4 numaralı konumdayken yeni ay var. Hatta şöyle yazayım tekrar, hem tekrar etmiş oluruz. Bakın saat yönünde döndüğümde burası ilk dördün. İlk dördün. Şurası 2 numara dolunay. Ve 3 numara son dördün. Bize sorulan, bizi burada ilgilendiren bölüm yeni ay evresi. O zaman biz ne yapıyoruz? 4 numaralı konumdayken diyoruz. İkinci sorumuz şişkin ay ara evresi hangi numaralı konumlar arasında gerçekleşir? Şimdi onları da söylemiş olalım. Sorunun cevabını bulurken hem kısa bir konu tekrar da yapmış oluruz. Yeni ay ile ilk dördün arasında, yani şuradayken ay hilal şeklinde gözüküyor. Sonra 1 ile 2'nin arasında geldiğinde şurada şişkin ay olarak gözüküyor. Şurada da şişkin ay olarak görünüyor ve son dördünde yeni ay arasındayken yine hilal olarak gözüküyor. Bizim aradığımız şey şişkin ay. Yani 1 ve 2 numara arasında, bir de 2 ile 3 arasında. Şöyle yazabiliriz. 1 ile 2 arasındayken ve 2 ile 3 arası. 2 ile 3 arasındayken ay şişkin ay konumunda gözükür. Şişkin ay şeklinde biz onu görürüz. Beşinci sorumuz numaralı yerlere yapılan hareketleri yazınız diyor. Şimdi bakın bir numara burada güneşi gösteriyor ve güneşin kendi kendine kendi ekseni etrafında dönmesini ifade ediyor. Yani birincisi güneşin kendi ekseni etrafında dönmesi. 2 numaraya bakalım. 2 numarada şurası, yani şu çizgi. Bu çizgi neyi ifade ediyor? Dünyanın güneşin etrafında dolanmasını ifade ediyor. Tabi bu arada ay da birlikte dolanıyorlar. İkisi beraber güneşin etrafında dolanıyorlar. Ay dünyanın uydusu olduğu için onun yavrusu gibi onun yanından hiç ayrılmıyor yani. 3 numaraya bakalım. 3 numarada da bakın şurası dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesini ifade ediyor. Peki 4 numara? 4 numarada şu, yani şu çizgi ayın dünya etrafında dolanmasını ifade ediyor. Ve 5 numara ise ayın kendi kendine, kendi ekseni etrafında dönmesini ifade ediyor. Şimdi bunları ben uzun cümlelerle yazmayacağım. Zaten açıklama yaptık. Sadece hareketlerin dönme mi, dolanma mı bunu söyleyeceğim. Bunu yazacağım daha doğrusu, video çok uzun olmasın diye. Birinci hareketimiz dönmeydi. Güneşin kendi ekseni etrafında dönmesiydi. 2 numara neredeydi? Dolanmaydı. Dünyanın güneş etrafında dolanmasıydı. 3 numara kendi ekseni etrafında dünyanın dönmesiydi. 4 numara ayın dünya etrafında dolanmasıydı. Ve 5 numara ayın kendi ekseni etrafında dönmesiydi. Ben kısa haliyle yazdım. Sınavda yazılıda çıkarsa siz bunları ayrıntılı olarak yazarsınız. Mesela 1 numaraya ne dersiniz? Güneşin kendi ekseni etrafında dönmesi yazarsınız. Geldik 6. soruya. Yandaki resimde verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Yandaki resimde güneş var ve güneşle ilgili bilgiler var. Birinci bilgimiz sıcak gazlardan oluşur. Evet, bu doğru bilgi. 2 numaralı bilgi dünyanın uydusudur diyor. İşte bu yanlış. Çünkü dünyanın uydusu güneş olamaz yani. 3. Katmanlı bir yapısı vardır. Evet, bu doğru. 4. Güneş de kendi etrafında döner. Bu da doğru. Neydi yanlış? 2 numaralı ifade. O zaman cevabı yazalım. Son sorumuzu ben dinamometrelerden aldım. Çünkü bazı okullarda dinamometreler de işlenmiş. Öğretmen oradan da soracakmış. Dinamometreler konusunu işleyen okullarda belki öğretmen yazılıda sorabilir diye ben de bir tane soru en sona koydum. Okuyalım sorumuzu. En fazla 50 Newton büyüklüğündeki kuvveti ölçebilen bir dinamometrenin ölçüm çubuğu 10 bölmelidir. Yani dinamometrenin en fazla ölçebileceği miktar 50 Newton. Ve içinde 10 tane bölme var bu şekilde. Dinamometrenin ucuna şekildeki gibi saksı asılmış ve 4 bölme miktarı kuvvet uygulamıştır. Yani saksıyı buraya astığımızda dinamometrenin içinden 4 tane bölme, 4 tane çizgi ortaya çıkmış. Aşağı doğru dinamometreyi çekmiş yani.
Buna göre saksının uyguladığı kuvvet kaç Newton'dur diyor. Şimdi burada bir çizgi ne kadar kuvveti ifade ediyor? Ona bakmalıyız. Dinamometremiz 50 Newton ölçüyordu ve içinde 10 tane bölme vardı. Yani 50'yi 10'a bölüyorum ve 5 Newton. Yani bir tane bölme, şöyle yazalım. Bir bölme 5 Newton'a ifade ediyor. 5 Newton'a karşılık geliyor. Peki burada kaç bölme ortaya çıkmış? Bakın 1, 2, 3, 4 tane. O zaman her bir bölme 5 Newton olduğu için 4 çarpı 5 eşittir 20 Newton. Demek ki saksının uyguladığı kuvvet 20 Newton'muş. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.